Ve podyuma Aleyna'yı davet ediyorum. Hoş geldin Aleyna'cığım.
Hoş buldum Serdar Bey. İçimi düzeltemediğim için kötü gözüküyor olabilir.
Şimdi, şimdi fiyatları ve yorum, yorumumu yapmadan önce, çok güzel göründüğünü söylemeden önce, dün Rojin ve Yağmur ile arasındaki olayda ki birinci derecedeki tanık kişi sensin.
Benim. Evet Serdar Bey.
Ben tam anlamak istiyorum bu olayı ve bu arada arkadaşlar lütfen anlatırken hiç kimseden çıt çıkmasını istemiyorum.
Tamam.
Çünkü alışverişte de konuşulmuş bir olay bu. Aleyna sözünü bitirdikten sonra parmak kaldıran kişiye cevap hakkı vereceğim. Lütfen. Buyur Aleyna'cığım.
Şimdi Serdar Bey, e, dün biliyorsunuz ki Rojin Yağmur için e, sporcu ve fiziğini beğenmedim gibi bir e, fiziksel bir değerlendirme yapmış kendince.
Evet.
Biliyorsunuz ki biz çekime gelmeden önce e, toplantı yapıyoruz. Ve o toplantıda da bu muhabbet açıldığında e, Yağmur birazcık yükselerek doğal olarak e, bunu duyduğunda, duyduğu andaki tepkisi buydu.
Evet.
E, ben bir rahatsızlık geçirdim ve bu sebepten dolayı da şu an bu şekildeyim gibi böyle bir açıklama yaptı. Rojin de bunu duydu. Zaten orada aralarında ufak bir tartışma geçti.
Evet.
Dün burada Gülşah Hanım Rojin'e duydun mu Rojin dediği halde duymadım dedi. Hatta Gülşah Hanım dedi ki bu şekilde bağırışma olduysa belki anlamamıştır dediniz. O da evet anlamadım Gülşah Hanım dedi. Ve bugün tekrar ben duymuştum böyle dediğini diyerek kendiyle çeliştiğine şahit olduk hepimiz. Orada Eda da vardı.
Evet, evet, evet.
Dün biz çekime girmeden önce bunu duyduktan sonra çekime girmeden önce e, Eda'ya dedi ki ben bilseydim zaten öyle söylemezdim. Rahatsızlığını şimdi öğrendim gibi bir cümle kullandı. Sonra buraya çıktı dedi ki hayır ben duymadım, ben öyle bir şey bilmiyorum diyerek kendini savunmaya çalıştı. Doğruyu söylemedi. Kesinlikle kendiyle çok çelişti. Yaptığını hiç doğru bulmuyorum.
Buyur Rojin'cim.
Ee, Serdar Hocam, bu konu hakkında gerçekten çok üzüldüm ama dün ben hasta olduğunu duydum ama ne hastalığının ne olduğunu duymadım. Çünkü içeride kayıtlarda vardır.
Öyle söylemedin hayatım. Gülşah Hanım sana dedi ki duydun mu duymadın mı? Sen de burada dedin ki duymadım Gülşah Hanım dedin.
Kayıtlarda vardır.
Aynen böyle söyledin.
Ama ben kesmedim, o kesiyor şu anda.
Pekala özür dilerim tamam.
Aleyna'cığım lütfen. Evet.
Seslerimiz yükseldi birbirimize karşı. Ben de gerilince duymuyorum. Yani Gülşah Hanım da dün Onu söyledi.
Evet.
Belki aynı bu şekilde davranmıştır, duymamıştır diyerekten. Kendimle çeliştiğim hiçbir konu yok. Ee, ben zaten Yağmur'u üzdüğüm için çok üzgünüm. Ee, dünden beri çok üzgünüm.
Evet.
Ee, bu kadar söyleyecek.
O zaman Rojin'cim sen dün kendini burada ifade edemedin. Önce bunu kabul et, tamam mı?
Edemedim Aleyna'cığım. Ben senin gibi senin gibi laflarda tecrübeli değilim.
Herkes bir anda senin üstüne gelince sen kendini tam... Ne alakası var hayatım?
Evet, çok alakası var.
Bunun insanın kendisiyle alakalı diyorum. Şu anda da yani sana bir söz hakkı veriliyorsa bunu iyi değerlendirip tane tane kendi hissettiğini, ben seni yönetmiyorum.
Bana beni yönetme, beni yönetme.
Ben diyorsun ya senin gibi tecrübeli değilim diye.
Bana akıl verme.
Ben sana akıl da vermiyorum. Sadece sen burada dün kendini ifade edemediysen de ki ben dün kendimi ifade edemedim.
Sen bana bir yükselme de, sesini de bir biraz kısaltır mısın? Konuşabiliriz yani.
Pardon ya, sana mı soracağım nasıl konuşacağımı?
Ee, bana karşı konuşuyorsan bana soracaksın.
Herkese bu tavrın var senin.
Ben herkes değilim.
Pardon.
Ben senin karşına geçtiğin herkes değilim Aleyna.
Pardon her...
Biraz sesini kıs.
Allah Allah, beni mi tehdit ediyorsun sen?
Tehdit yok burada.
Bence haddini bil, ondan sonra konuş benimle.
O parmağını da indir.
Haddini bil. Herkese bağırıyorsun, bu şekilde bağıramazsın.
Bence haddini bil.
Sen bağıramazsın yani.
Ben buraya geldiğimden beri hiçbirinize karşı saygımı bozmadım.
Rojin bağırmıyor ki şu anda.
Biz sana bozduk mu Rojin? Biz sana bozduk mu?
Hiçbir zaman da bağırmadım.
Arkada Eda'ya da aynı tepkiyi verdin.
Aleyna, konuşacak konu
Dün
Toplantıda bana
mu
burada da
sesini
arıyorsunuz
verdin.
yükseltti hocam.
kendinize?
Niye konuşacak konu arayayım?
Konuşacak konu mu arıyorsunuz?
Şu an bana olay soruldu, ben açıklıyorum ve sen bana yükseliyorsun.
Aa, siz de haklısınız. Geri kaldınız. Konuşacak konunuz yok, bir şeyiniz yok.
Geri mi kaldık? Bunu bana mı söylüyorsun geri kaldık diye?
Ee, ben benim benim konum üstümden benim konum üstümden kalkıp konu
Öyle görünüyorsun
Hayatım kimse seni daha
yaratıyorsunuz.
Aleyna şu an.
tanımıyor şu anda bile yani.
Konuşmak, e, tanıyıp tanımaması hiç önemli değil.
Neyin geride kalmasından bahsediyorsun?
Ben e, birebir ilişkilerime bakarım Aleyna.
Ben çok Rojin üzerine gelindiğini düşünüyorum bu
Amin.
Bence çok geliniyor.
arada. Yani kötü
Hayır gidi- gidilmiyor
Ben de. Ben aynı sizin
niyetle söyle.
Rojin'in üzerine.
dediğiniz gibi
Sadece arkada bildiği bir konuyu neden podyumdayken bilmiyorum dediği için bu konu
Zaten
Heyecanlandı,
söyledim.
işte bu
konuşuluyor şu an.
heyecanlandığı
da benim dediğime
Söyledim Serdar Hocam.
için kendini yeteri kadar if- iyi
çıkıyor. Bu da
Gerçekten
ifade
benim dediğime çıkıyor.
hasta olduğunu,
edemediğini düşünüyorum.
İfade edemedi kendini işte.
hasta ol, pardon özür dilerim.
Arkadaşlar tek tek. Lütfen.
Ee, karşılıklı sesimiz yükseldi Yağmur'la. Ee, hasta olduğunu söyledi ama sebebini bilmiyordum. Ben bunu dün burada da söyledim. O yüzden özür diledim, özür diliyorum.
Anladım.
Gerçekten özür diliyorum.
Lütfen. Tamam. Fiyatları alabilir miyim lütfen?
Botlarım yüz elli T L.
Evet.
E, kumaşlarımı üç yüz altmış T L ödedim.
Evet.
Çantam yetmiş T L, küpelerim elli T L.
Evet. Konseptini de alabilir miyim?
Konseptim, e, ben bir modacıyım ve arkadaşlarımla kutlama yemeğine gidiyorum.
Rengine bakalım. Ne renktir bu Aleyna'cığım?
Açık pembe, pudra pembe, toz pembe.
Toz pembe. Evet.
Evet ama açık bir pembe olduğu kesin.
Evet. Şimdi diğer yarışmacı arkadaşlarımız da dinlesin. Konsept konularında ne kadar hassas olduğumu her, her seferinde söylüyorum değil mi?
Evet.
Aleyna'cığım, bugünlük kabul ediyorum senin modacılık hikaye, konseptini. Ama artık yani kahve içmeye gidiyorum Nişantaşı'na.
Yaratıcı konseptler.
Artık Nişantaşı'na gidebilirsiniz. Kahve içmeye giderseniz benden bir not dört puanla değerlendireceğim.
Ben kutlama yemeği dedim ama.
Sandviç yiyin Nişantaşı'nda bari değiştirin.
Hayır, hiç kreatif yani hiç yaratıcı konseptleriniz yok.
Kutlama yemeği. Ama Serdar Bey,
Sürekli modacı oluyorsun Aleyna'cığım.
ama hayallerimden bahsediyorum.
Sürekli, tamam anladım.
Modacı Aleyna.
Ama hayallerimden bahsetmek için buradayım.
Sadece sana söylemiyorum.
Bir sürü insan beni izliyor. Tabii ki bunu sürekli söyleyeceğim.
Tamam ama sürekli modacı oluyorsun. Şeyde diyebilirsin.
Sürekli derken Serdar Bey bunu yani beş kere falan söylemişimdir beş aydır.
Yaratıcı konseptler istiyorum. Efendim?
Beş kere falan söylemişimdir beş aydır.
E az mı?
Ha, in, burada sadece bir kahve içmeye haftada iki gün giden var konsept olarak.
Yani hepinize söylüyorum Aleyna'cığım. Yani bundan sonra gerçekten e, konseptlerinizi yaratıcı bulmadığım zaman dört üzerinden değerlendireceğim.
Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun gibi mesela.
Yani hemen yorumu yapıyorum. Ee, saçlarına bayıldım.
Çok.
Teşekkür ederim.
Yani makyajına bayıldım. Çantana hiç bayılmadım ama o kadar iyisin ki çantana da bir şey demeyeceğim.
Çanta bulmak bugün beni çok zorladı Serdar Bey.
Anlıyorum.
En uygununu almaya çalıştım.
Bugün sizleri çok daha iyi anlıyorum.
Ne mutlu bize. Teşekkürler.
Bir dön etrafında ne yaptın bir bakalım. Yani bu renkle yapabileceğin çok tatlı, çok zarif bir parça yaptın. Çizme veya bot fikri çok iyi ama daha başka bir şey isterdim şu an bunun altına.
Bu değil.
Hadi bir de böyle bir şey giyeceksen altına üstüne bir şey ister. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Aleyna ne haber?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Prenses gibisin. Beş.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkürler.
Çok beğendim Aleyna. Ee, bot fikrini de çok beğendim. Güzel, güzel hareket.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ee, Saçını bir yan dönsene. Baksana ne güzel toplamış böyle. Her an.
Ve iki dakikada topladım Gülşah Hanım.
Ta işte öyle topuzlar zaten güzel oluyor. Çok beğendim. Aferin.
Teşekkür ederim.
Beş.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Üç.
Teşekkür ederim.
Ben beşi vermiştim başta.
Ha evet hocam.
Yuşa.
Teşekkürler.
Beş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pekala Aleyna'cığım, seni yerine alıyoruz.